Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hazar, çok bekledin mi?
Anlaşılan yokluğum sana yaramış.
Hoşuna gitti mi?
Nerede kaldınız siz?
Trafik vardı. Takıldık biraz.
Çok bekledim. Bilseydim sana haber vermezdim. Hani cep telefonu istemiyordun, almışsın.
E, gerekiyordu, aldım. Hazar,
Efendim?
özledin mi?
Kimi?
Hani erken geldin ya, o yüzden.
Civan'ı hastaneden bugün çıkarmıyor muyuz? Onun için erken geldim ben.
Geç kaldık ama yetişemeyiz artık hastaneye.
O zaman eve gidelim.
Volkan, eve gidiyoruz.
Baş üstüne Zilan Hanım.
Sağ ol Dilan. İyi oldu böyle.
Doktor düz yatması gerek dedi Civancığım.
Böyle iyiyim anne. Hazar, seninle görülecek önemli bir hesabım var.
Neymiş o?
En son bilardoda yenmiştin ya beni.
Ha, <laughs> unutamadın değil mi?
Ayağa kalkınca perişan edeceğim seni.
Güzel. Kazanan benle oynar.
İstersen benimle oyna bir daha.
Bunlar çocukluktan beri yarışıp dururlar böyle. <laughs>
Buyurun Hazar Bey.
Teşekkür ederim. Bu senin Zilan. İlk günden seni yormayalım Civan. Ben şirkete gidiyorum baba. Geliyor musun?
Ben burada kalıyorum. Cesur, hadi.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Hazar, çok tatlısın.
Yolculuk sana yaramış.
Doğru, bayağı yaradı. Gel Cesur, anlaşalım. Şu Fransa ayağında da hata yap da bir de Fransa'ya gideyim.
Yakında şirketi batırırsam hiçbir yere gidemeyeceksin.
Niyeymiş o?
Ya kendimi fazlalık gibi hissediyorum artık. Hiçbir işi beceremiyorum. Bana göre değil.
Alışırsın, takma kafana. Yenile yenile yenmeyi öğreneceksin.
Avzar ben çıkıyorum ha.
Nizar.
Ne?
Ne oldu gene? Ne bu hallerin? Kaç gündür lokma yemiyorsun. Suratından düşen bin parça.
Daha ne olsun Avzar? Abimin ettiğini hazmetmek kolay mı? Atam bildim, babam bildim.
Et tırnaktan ayrılır mı hiç?
Heh. El için bir paralık etti beni. Sıtkım sıyrıldı artık. Satacağım hisseleri. Bundan sonra ne yüzünü görürüm ne de semtinden geçerim.
Nizar.
Ne?
Biz Benu'yla beraber Civan'a geçmiş olsuna gideceğiz.
Ya nereden çıktı bunlar? Oturun oturduğunuz yerde.
Neden baba? Sen amcama dargınsın diye biz de mi darılalım?
On gündür evden adımızı atmadık Nizar. Kız ölümlerden döndü, ayağa kalktı. Kaç zamandır gün yüzü görmedi.
Hey hey tamam. Halil sizi götürsün.
Biz kendimiz gideriz, takma o herifi peşimize.
Ya uzatma. Ne diyorsam o işte. Gözünü dört aç, o çocuk buraya yanaşmayacak.
Hiç merak etmeyin Nizar Bey.
Bir dakika bile yanlarından ayrılmayacak.
Emredersiniz Nizar Bey.
İyi olacak hastanın ayağına doktor kendisi gelirmiş.
Efendim anlayamadım.
Aşk olsun, tanıyamadınız mı beni? Az buçuk da olsa hatırlayamadınız mı?
Olur mu Resul Bey?
Belki İstanbul'da centilmenlik kalmadı ama sizi evinize kadar bırakayım. Ha?
Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Yo, bir iş toplantısından dönüyordum. Bir baktım, aa Burcu Hanım. <laughs> e, gideceği yere kadar bırakayım dedim. Buyurun lütfen ya, buyurun. Lütfen buyurun, lütfen.